Konferansta konuşacak.
TRT'nin Köln stüdyosuna konuk olan AKParti Grup Başkanvekili Mahir Ünal gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
Yargının içerisinde bir yapılanmanın adeta siyasete muhalefet eder gibi davranması, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun bildiri üstüne bildiri yayınlaması ve burada tabii bir şeyi netleştirmek lazım. Bu bildirileri Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu kurumsal olarak bu açıklamaları yapmıyor. Son dönemde yaptığı açıklamalar Adalet Bakanlığı'nın yani HSYK Başkanlığı'nın başkanlığında değil, daha çok kişisel görüşlerin ifadesi şeklinde kamuoyuna yansıtılıyor. Bu da yine değişik bir şekilde siyasete müdahalenin izlerini taşıyor. Yine bir savcının sürekli olarak ortalık yerde konuşuyor olması ve bunun üzerinden başka bir savcının bildiri dağıtıyor olması yargıda bir şeylerin iyi gitmediğinin de aynı zamanda göstergesi olarak önümüze çıkıyor.